Telefonları bekliyoruz. Aytül'cüm kalkalım ayağa, göster.
Tamam, geçelim.
Bugün ne çiçekler mi? Ay ben de dur şuralarda şeylerimi taşıyayım da yani.
Bugün çiçeklerimizle beraber geldik yine ama günümüzün konusu sebzeler. Çünkü ilkbahar geldi.
Şuradan gidiyorum.
Artık herkes biliyorsunuz organik tarım çok ön planda.
Pardon.
Herkes kendisi bahçesinde sebzesini kendi üretmek istiyor. Dolayısıyla biz de burada...
Çok yapan var değil mi? Üreten çok.
Evet, evet, evet. Yani ben özellikle ev hanımlarını da tavsiye ediyorum. Niye? Biraz toprakla uğraşmak hem bizim elektriğimizi, enerjimizi alıyor.
Ah o elektrik.
Hem de...
Ne elektrikmiş bu ya.
<laughs>
Stres doluyuz hepimiz.
Çarptık bizi.
Elektrik.
Buyurun Oya Hanım. Şimdi öncelikle şöyle ufak bir meyve fidemizden başlıyoruz.
Geldim canım.
Bunlar görüyorsunuz şöyle üstünde meyveleri de var. Çilek fidelerimiz. Çileğimizi kendimiz evet yetiştirebiliriz.
Ay çilek mi o? Ay ne kadar güzel. Hemen pudra şekeri hazırlayın. <laughs> Çilekleri yiyelim. Bu lazım mı sana? Geri mi götüreceğim?
Size verebilirim efendim.
<laughs>
<laughs> Şimdi çilek fidelerimizle ilgili saksıda yetiştirmenin şöyle bir avantajı var. Özellikle Marmara bölgesi gibi yerlerde topraklarımız kireçli. Kireçli olduğundan dolayı çileklerde çok tuzlu bir tat oluyor. Biz eğer saksıda çileklerimizi yetiştirirsek normal bir su vereceğimizden dolayı çok tatlı, çok lezzetli hem de hormonsuz çok güzel çilekler alabiliriz.
Şimdi sen saksıda mı yetiştiriliyor diyorsun?
Saksıda ev hanımları çok rahat balkonlarında, teraslarında yetiştirebilirler.
Benim annem de yetiştiriyor. <laughs> O kadar çok ki limon ağacı
Ne güzel.
İnşallah.
falan da var. Ağaçlandı artık.
Ne güzel, harika.
Öyle.
İnşallah bizim evdeki madam da izliyordur. O bir buçuk ay sonra gidiyor ama izlese bir şey yaramayacak.
Olsun madama da buradan sevgiler. Biz de çilek yetiştirmesini istiyoruz. Şimdi Oya Hanım şöyle domates fidemize geçelim. Domateste bizim iki tane türümüz var. Bir tanesi şu minik gördüğünüz domates türü. Fidelerini özellikle tanıyın istiyorum. Çünkü alıp eğer yetiştirmek isteyen varsa yanlışlıkla birini isteyip diğer fideyi almasınlar. Şurada gördüğümüz çeri domates türünü yetiştirmek istiyorsanız kiraz domates denir buna. Böyle miniktir. Onun fidesi şu şekilde küçük oluyor. Bunu evlerde çok daha rahat yetiştirirler. Niye? Çünkü çok büyük bir toprak gereksinimi olmuyor. Saksıda çok rahat yetiştirilebiliyor.
Ya saksıda kaç domates çıkar ki ya?
Yeter ki balkonları ışık alsın.
Saksıdaki yetmez ki değil mi?
Olsun, öyle düşünmeyin yani.
Üç dört tane mi?
Yavaş yavaş hobi haline başlasınlar.
Ha.
Sonra daha büyük saksılara, belki ileride bütçeleri gelişir. Onunla beraber bahçeli bir eve geçerler.
Benim annem gibi.
Evet.
Oho.
Genişletir genişletir.
Evet ne kadar güzel.
Her taraf dolu.
Ben hemen şey yapmayayım, sözünü kesmeyeyim, devam.
Buyurun. Hayır, sağ ol. <laughs> Bu da gördüğümüz boylu bir domates. Şimdi bu boylu domatese biz biftek domates diyoruz. Niye biftek diyoruz? Çünkü domates şu şekilde görüyorsunuz etli. Böyle etli bir domates yetiştirmek için bu fideyi diktiğimiz zaman bize bir bahçe alanı gerekiyor. Niye? Çünkü biz bunu sırağa sarmandırmak zorundayız. Sırağa çıkacak ki fide rahat rahat gelişsin, topraktan kökten alabileceklerini alsın, domatesler de üstüne biriksin. Şu gördüğümüz bizim patlıcan fidemiz.
Ben patlıcanı yetiştirmelerini özellikle istiyorum. Çünkü Türk toplumu çok sigara kullanıyor. Patlıcanın içinde nikotin maddesi var. Nikotin maddesi dolayısıyla nikotin ihtiyacını karşıladığından dolayı sigara kullanımını azaltıyor. Ayrıca bunun dışında da birçok faydası var. Toksin atılmasına faydası oluyor. Her şeyden önemlisi bir sebze olduğu için bir sürü de içinde vitamin mevcut. Onun dışında
Şimdi onu da mı evde yetiştiriyoruz? Patlıcanı da mı evde?
bunda biraz bahçe gerekli olabilir.
Bahçe, evet değil mi?
Çünkü
Patlıcan bayağı böyle koca bir şey.
evet evet koca ama onun mesela çok değişiktir.
Bir de anlamadığım bir şey, sen bu evde biraz zor dedin.
Buyurun.
Bu domates çeşidini mi evde yetiştirebiliyoruz?
Tabii tabii çeriği çok rahat evde yetiştirebilirler.
Çeriği.
Çünkü zaten hemen büyüyor yani kendiliğinden veriyor.
Ama nasıl yetişir? Biraz onu anlat. Ne zaman ne yapacağız toprağa falan değil mi?
Tabii tabii tabii.
Onu biraz evet.
Onlara zaten dikim esnasında geçelim, tek tek aydınlatalım.
Hı hı.
Şimdi öncelikle domatesi aldığımız zaman eğer biz herhangi bir organik üretim yapan yerden domatesi aldıysak ve tohumdan üretmek istiyorsak tohumlarını alıyoruz, dikim süresine kadar kurutuyoruz. Kuruttuğumuz tohumları artık Mart ayıyla beraber sulamaya başladığımız zaman toprağın içinde zaten o kendi halinden şu şekilde bir fideye dönüşebiliyor. Ama yok ben tohumdan uğraşmayayım diyorsanız hazır gidiyorsunuz. Herhangi bir fidan satan yerden fidanınızı alıyorsunuz, fidenizi. Fidenizi aldıktan sonra toprağa dikim yapıyorsunuz. Şimdi domatesin ihtiyacı ne? Domatesi öncelikle bahçeye dikim yapacaksanız sıralar bir metre aralıklı olmak zorunda. Niye? Çünkü domatesin meyvelerinin güneş görmesi gerekiyor.
Yani nasıl olacak? Nereden nereye şöyle gösterelim hemen.
Şöyle, şimdi mesela bir sıra buraya domates dikimi yaptınız. Bir sıra bu tarafa yapmak istiyorsunuz.
Ha.
Bu domates dikimleri sırasında şu iki sıra arası bir metre olacak.
Hı.
Domateslerin arası da bir cetvel boyu yani otuz santim dediğimiz aralıkla olacak. Bunun ideal dikim aralığı budur. Domatesin iyi gelişmesini istiyorsanız bununla bir dikim yapmanız daha faydalı olur diye belirtelim hemen.
Ben evde çeriğe başlayayım öyleyse. Olabilir demek ki.
Benim annem başladı.
Kesinlikle olur.
O.
Hangi aylarda, hangi ayda dik...
Tohumdan yapacaksak Mart ama fide yapıyorsak fideler zaten yeni çıktı. iki haftadır piyasada.
Şu sıralar.
Evet.
Bu sıralar.
Nisan sonu, Mayıs başı.
Şu sıra geç kalmadık mı? Geç kalmadık değil mi?
Yo hayır hayır şu an biz hala zaten müşterilerimiz de var, dikimde yapıyoruz.
Peki, peki ben böyle bir şey evde yaptım. Ne kadar zamanda bu şeyini verecek? <laughs> Meyvesini alacağım. Abi de sabırsızım ben.
Şimdi evet.
doksan gün diye
<laughs> O biraz
doksan gün mü?
biliyorum ben ama.
o biraz zahmetli bir süreç yani yaklaşık üç dört ay arası süren bir durum.
Öyle değil mi? doksan gün.
Bir dakika. <laughs> Mayıs'ta, Mayıs'tan sonra Haziran, Temmuz, Ağustos.
Ha sen sıkılırsın Oya.
E, Eylül'de, Eylül'de başlayacağım mı yemeğe?
Şöyle Temmuz'da başlarsınız ama ne olur en
<laughs> Oya sıkılır.
Ramazan'da,
yoğun aldığınız ay
Sıkılır. Oya
Ramazan'da oruç
Ağustos'tur.
sıkılır.
tutarken güzel olur.
Oya sıkılır.
Bir de böyle şey olsun, kokusu olsun.
Ben bırak der, ben manavdan alayım.
Ben domatesin kokusunu özledim
Organik olsun.
Evet, ben de.
ya.
Ne
Ya bakın
O mis
domatesle.
yaprağı bile o kadar güzel kokuyor ki şöyle bir dokunursanız.
kokusunu. Bakayım.
Evet aynen. Vallahi özledim.
Özlüyoruz o kokuyu. Gerçekten bulamıyoruz.
Ay ne güzel.
Hep hormonlu ya.
Domatesin böyle de bir güzelliği var. Diğer hiçbir fide kokmaz. Domates fidesi inanılmaz güzel kokar.
Bir telefon varmış sana herhalde. Yanlışlıkla İnci Hanım'ın telefonu olmasın. <laughs> Alo.
Alo, iyi günler Oya Hanım.
İyi günler. Hoş geldiniz programımıza.
Oya Hanım, bayılıyorum programınıza.
Teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok güzel, çok güzel eğitici şeyler veriyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum.
Herkesin yaptığı gibi biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz efendim.
Hayırlı uğurlu
Buyurun.
Sağ olun.
olsun. Dün de çok bağlanmak istedim ama bir türlü olmadı.
Teşekkürler. Buyurun.
Buyurun.
Ee, ben Aytül Hanım'a şeyi sormak istiyorum. Balkonumda çilek yetiştirmek istiyorum. Fakat e, benim toprağımı nasıl bir toprak kullanmam lazım çilek için?
Tamam. Çok güzel bir soru. Öncelikle aradığınız için çok teşekkür ediyorum. Şimdi dikim yaparken bizim normal bir dikim toprağı dediğimiz toprak var. Bu dikim toprağın içinde organik besin miktarı fazla. Birçok yerden zaten bunu temin edebilirsiniz. Ama bunun dışında benim en önemli tavsiyem yanmış bir gübre kullanmanız. Yanmış gübre çok daha fazla organik madde içerdiğinden dolayı gübreyle beraber yapılan dikimden inanın iki üç kat fazla meyve almanız mümkün. Çok teşekkür ediyoruz aradığınız için. Başka sorunuz var mıydı?
Ee, bir de şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Ee, mesela domates ektim. Domatesin yanına patlıcan biber ekebilir miyim?
Evin balkonunda mı bunlar?
Hayır, arkada küçük bir bahçem var.
Ha tamam. Bahçede oluyor.
Tabii tabii. Şimdi şöyle anlatalım. Domatesi diktiniz. Domatesle beraber mesela patlıcanı üç sıra atlatıp dikebilirsiniz. Ve benim tavsiyem bu sene dikim yaptınız. Ertesi sene dikim yaptığınızda aynı şeyleri aynı yere dikmeyin. Çünkü topraktan ihtiyaç aynı oldukça oradaki mineraller aynı şekilde azalıyor.
Süper.
Farklı dikimler yaptığımızda bahçemizin toprağını çok daha verimli kullanmış oluyoruz. Yalnız şu kabak fidesi de şöyle göstereyim. Eğer kabak dikmeyi düşünüyorsak, kabak dikildikten sonra bir kere şu boyuta geldiğimizde toplayalım. Çok gelişmesine izin vermeyelim çünkü lezzetsiz ve aşırı sulu bir hal alıyor. Yani yemekte kullandığınızda da problem yaşarsınız. Kabaklardaki en büyük olay iki buçuk metre üç metre çapa kadar yayılabiliyorlar. İnanılmaz yerde sarınıyor. Dolayısıyla domates ve patlıcan gibi türlere çok yakın dikmiyoruz. Kabaklara ayrı bir alan bırakıyoruz. Salatalıklar da keza şöyle gösterelim. Sal-
Onlar da benim rejim yemeğim zaten kabak.
<laughs> Salatalıkları da şöyle gösterelim.
Devam.
Şu boyutlarken toplarsanız eğer çok daha lezzetli olur.
Bakayım.
Çengelköy gibi duruyor.
Bunlar evet komple zaten getirdiklerimiz hep organik üretimdir.
Evet gibi.
Ben özellikle bu ebatlarda getirdim ki sebze alırken de hangi şekilde alalım, neler alalım dikkat edelim.
Bir de benim insanların en büyük yanılgısı gördüğüm, müşterilerimin sorduğu. Diyorlar ki işte ne zaman toplayalım ya da ben hazır alıyorum, neye dikkat etmeliyim?
Evet.
Diyorlar ki bu sebzeler yamuk yumuk hormonlu olduğu için mi böyle? İnanın Oya Hanım, hormonla ilgisi yok. Öncelikle düzgün olanı almayın.
Hormonsuz, hormonsuzlar değil mi?
Çünkü düzgün zaten suni üretim, fabrikasyon hep aynı şekilde üretilip aynı şekilde çıkıyorlar. Yamuk yumuk ufak tefek bir şey gördüğünüz zaman toplu halde ondan çok şüphelenmeyin. O büyük ihtimal bizim köylülerimizin kendi üretip tezgahlara sunduğu bir üründür. Çok teşekkür ediyoruz. Başka sorunuz var mıydı?
Ben teşekkür ederim. Başarılar diliyorum. Oya
Sağ ol.
Çok teşekkür ederiz.
Hanım, sizi çok seviyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Devamını temenni ediyorum.
Sağ olun.
Allah sağlıklı güzel günler
Sağ olun.
Amin cümlemize.
göstersin.
Çok teşekkürler hanımefendi.
İyi günler. Allah'a emanet olun.
Mersi.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Başka nelerimiz var?
Şimdi bu gördüğümüz bir süs kabağı fidesi. Süs kabağını niye getirdim? Çünkü bayanlar biliyorsunuz evde dekoratif şeylerle uğraşmayı çok seviyorlar. Biz sebzeyle ilgili de dekoratif şeyler yapabiliyoruz. Bir süs kabağı fidesi alıyoruz. Bunu yetiştiriyoruz. Biliyorsunuz süs kabakları, tabii tabii.
Şöyle gösterelim mi?
Süs kabakları inanılmaz büyüyor. İçi dolu olacak. Hatta eskiden su kullanmak için, su taşımak için kullanırlarmış. Süs kabaklarını alıyoruz. Çok büyüdüğü zaman altı yuvarlak olduğunda yerinden toparlayıp kaldırıyoruz. Bir ip şeklinde yukarı doğru duvarlarımız varsa müsait onları da asıyoruz. Kurutmaya bekletiyoruz. Çok güzel bir şekilde kuruduktan sonra iyice bakıyoruz, nemi kalmadığında onu indiriyoruz. Orta göbeklerini testere tarzı bıçaklar vardır. Onlarla beraber kestiğimizde hem ileride işte herhangi bir şey sularken kendi kabağınızla sulama yapabilirsiniz. Ya da onları boyayıp desenlerle renk verip evinizde dekoratif olarak kullanabilirsiniz.
O bildiğimiz büyük kabaklar.
Evet, evet, evet. O yüzden sadece sebzeleri de böyle yemek için diye de düşünmeyin. Evinizde dekorasyon olarak da doğal malzemeleri kullanabilirsiniz. Ben dekorasyonda özellikle doğal malzemeyi çok ön planda tutuyorum. Niye? Çünkü kanser gibi şeylerin biliyorsunuz artık her şey Çin malı, plastik, boyalı. Dolayısıyla bunların önüne geçmek için çok avantajlı.